Evet arkadaşlar, şimdi e, birinci kat boyamın üstüne zımparayı vurdum. Yani güzelce zımparaladım. Çok zedelemeden zemini. E, gördüğünüz üzere bazı yerler açıldı. Şimdi ben e, bu tavamda kalan e, pasta rölefim vardı buraya kullandığım. Biraz biliyorsunuz biraz inceltmiştim. E, onun üstüne ben direkt e, şeyden döktüm. Bu e, retro siyahtan üstüne döktüm. Hafif e, karıştırdım pasta rölefle boyamı. E, böyle koyu bir kıvam elde ettim boyamda. Yani boyayı biraz kıvamlaştırdım, öyle söyleyeyim. E, sonra bu fırçayla böyle bir, bu sentetik şey, at kılından yapılma eskitme fırçası. E, normal yağlı boya fırçalarıyla da yapabilirsiniz. Bu tarz e, eskitme yağlı boya fırçaları var. Yani yuvarlak olması tabii ki işinizi kolaylaştırır. E, fakat bulamadınız ya da temin edemediniz. O zaman nalbur e, ya da yapı market tarzı yerlerden e, bu kıllardan olan e, yağlı boya fırçaları var. Onlardan alabilirsiniz. Onlarla da bunu yapabilirsiniz. Benim elimde vardı. Ben e, şu anda kullanıyorum. Bakın şöyle hafiften vurarak, fakat çok e, değil de yani böyle biraz, nasıl anlatsam, şöyle hafif vurarak size şunu. Şöyle bakın, görüyorsunuz zeminde bir e, doku elde etmeye çalışıyorum. Şöyle bakın, e, çok değil de hafif. Bazı yerlerde çok, bazı yerlerde çok hafif. Mesela şurada köşede gördüğünüz üzere mesela birazcık yoğun kullandım. Orada eskitme yapacağım. Yoğun olmasını istiyorum. İç kısma çok fazla girmeme gerek yok ya da girerim. Tamamıyla size kalmış. Doğaçlama bir şekilde görüyorsunuz. Şuradaki çok az olan rölefi kullanıyorum. Rölyef pastayı e, kıvamlaştırmak için boyayı. Şu şekilde. Çok bastırmıyorum arkadaşlar. Bazı yerlerde hiç e, çok e, yukarıdan vuruyorum hatta, fark ettiyseniz. Bazı yerlerde direkt giriyorum. Bazı yerlerde hafif vuruyorum. Mesela şöyle çok hafif düzeltmek için sadece. Bakın şurada biraz daha yoğun girdim fark ettiyseniz. Şöyle bakarsanız daha net göreceksiniz.
Fırçamı hep aynı yönde atmıyorum. Değiştiriyorum yönünü. Fark ettiyseniz bir sağa bir sola şu şekilde. Elinizi şey tutun, rahat tutun. Bileğinizden e, oynatın. Mesela şurada da gördüğünüz üzere şöyle atıyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Çünkü tekrar dönmek istemiyorum. Şöyle kapağın üst kısmında da birazcık vuracağım. İç kısmını yapmayacağım arkadaşlar. Sadece görünen yerlerini yapacağım mobilyanın. Yani kapakların ön kısmı, e, şeyin, e, komodinin yan e, duvarlarını bu şekilde doku vererek boyayacağım. Ama iç kısımlarını normal fırçayla ya da ruloyla retro siyahla boyayacağım. Bu şekilde bittikten sonra arkadaşlar, hepsi bittikten sonra yirmi dört saat gene kurumaya bırakıyoruz.